Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Golden Freddy ile ilgili gizemleri, teorileri ve bilgileri inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce hala kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Yorumlara FNAF bir karakterlerinden birini yazarsanız sonraki videoda onu yapacağım. dört like sonra sonraki video gelecek. İyi seyirler. bir numara. Golden Freddy halüsinasyon mudur? Buna bazı oyuncular evet, bazıları ise hayır diyor ama belki de halüsinasyondur. Çünkü Golden Freddy'nin gölgesi yoktur. Ayrıca kapılardan geçip ışınlanabilir. Yani Golden Freddy halüsinasyon olabilir. iki numara. Golden Freddy'nin endoskeletini yoktur. Bildiğiniz üzere endoskeleton bu robotların iç iskeletidir ve onların hareket etmesini sağlar. Fakat Golden Freddy'de bu görünmez. Ve bu yüzden Golden Freddy hareket edemez. Ve içindeki ruh buna dair hiçbir şey yapamaz. Golden Freddy'nin iç iskeleti çıkarılmıştır. Ve bu iskelet birinci oyunda backstage kamerasında gözükmektedir. üç numara. Golden Freddy'nin içinde hangi ruh var? Bu çok uzun bir konu ve bu konudan ayrıntılı bir şekilde başka bir videomda bahsedeceğim. Ama şu an kısa bir şekilde bahsedeyim. Öncelikle dördüncü oyundaki ağlayan çocuk. İşte onun adı Evan. Şu Freddy videomda anlattığım Pizzeria Simülatörünün sonundan bahsetmiştim. İşte o en sondaki mezardaki çocuk da Cassidy. İşte bu Golden Freddy'deki iki ruh. Evet, Golden Freddy'de iki ruh var. Evan Golden Freddy'de çünkü seksen üç ısırığına Fredbear'e kurban gitti ve Fredbear'de Golden Freddy'nin bir türü olduğu için, yani sadece yedek kostüm, aralarındaki fark bu, detaylı bir şekilde bahsedeceğim başka videomda. Evan Golden Freddy'ye girmiştir. Cassidy ise zaten William Afton'a kurban gittiği için kalıntısı Golden Freddy'dedir. dört numara. Golden Freddy ofise gelince halüsinasyonlarda neden It's me yazıyor? Bu, bu kolay bir konu ama isterseniz detaylı detaylarını inerim başka videolarda. Biz birinci oyunda Michael Afton olarak oynarız ve bu kişi Evan Afton'un abisidir. Hatırlarsanız dördüncü oyun sonunda Evan'ın abisi onu Fredbear'in ağzına atar ve Evan seksen üç ısırığına kurban gider. Ve birinci oyunda Michael, yani biz Golden Freddy gördüğümüzde onun içinde Evan olduğunu anlarız. Bu yüzden kendimizi suçlu, kendimizi pişman hissederiz. Ve onu ben yaptım, onu ben öldürdüm diyerek halüsinasyonlar görmeye başlarız. beş numara. Golden Freddy'nin gülüşünün yavaşlatılmış hali Freddy'nin gülüşüdür. Bunların sesini size zaten bir önceki Freddy ile ilgili teoriler, bilgiler ve gizemler videomda göstermiştim. Onu da şimdi videonun sonuna koyuyorum. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya yorum olarak ne yapacağımı yazabilirsiniz. FNAF bir karakterlerinden. Görüşürüz. Bay bay.